Hadi söylesene, öleceğim meraktan.
Hiçbir şey olmaz.
E, tamam hepsini anlatma. Bir ipucu ver en azından.
Hayatta herkesin bir zaafı vardır, tamam mı? Bazıları çok iyi saklar, öğrenemezsin. Ama bazen de beklersin, beklersin, kendi oltaya düşer.
Sen boşuna yapacağım diyorsun. Yapmışsın zaten bir şeyler.
Eh işte bizim de kendimize göre bildiğimiz bir şey var. Ondan gidiyoruz. Ama merak etme, yakında öğrenirsin. Tamam.
Yok artık. El ele gelmişler.
Melis gelecek mi acaba?
Hiçbir fikrim yok da. Bu ne ya?
Abi siz de benim gördüğümü görüyor musunuz şu anda?
Evet.
İyi çünkü ben delirmeye başladım düşünmüştüm de. Rahatladım şimdi bayağı.
Saman altından sürütüyorlarmış işte arkadaş. Çıktı foyalar ortaya.
Kerem buradayken patlasaydı bu olay daha acayip olurdu.
Değil mi? Bence de. Kerem uçup gitti. Bakalım geride kalanlar ne yapacak?
Ya lütfen bir şey yapma. Lütfen.
Ben bir şey yapmadım.
Ben bir şey sormadım.
Ya vallahi benim hatam değil.
Kerem lütfen ya yap.
Benim hatam değil.
Sus.
Lütfen. Hadi bırak ne olur.
Ağzını aç. Aç.
Aç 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 aç.
Çiğne. Heh. Çiğne.
Kerem bir gelir misin? Ben sana anlatacağım her şeyi. Lütfen gel benimle. Çekil. Bir sakin ol. Bak. Biz bahçede toplanmıştık konuşma için.
Ne konuşması?
Ya baba Ee, Cihan Hoca döndükten sonra herkesi toplayıp bir konuşma yapmak istedi. İşte toplandık, tam konuşma başladı. Yukarıdan bu kağıtlar gördün, kağıtlar düşmeye başladı işte.
Zeynep neden söylemedin bana?
Ya söyleyecektim ama olmadı. Ben senin sinirlenmeni istemedim.
Kimin yaptığını biliyor musun? Zeynep.
Melis duymadı değil mi daha?
Hayır kızım, Melis duysa böyle sessiz olur mu?
Kardeşiniz hanımefendi okula teşrif ettiler Melis Hanım. Aa, merak ediyorsanız yalnız gelmediler. Kerem Bey'le birlikte girdiler içeri. Hem de el ele. Şimdi anlıyor musun benim ne kadar üzüldüğümü? Beş para etmez bir kız için sattın beni. Tamam anlıyorum kardeşin. Ama şimdi kardeşinin ne mal olduğunu anladın mı?
Kardeşim falan değil o benim.
Bak Zeynep biliyorsan söyle.
Ya bunun bir önemi yok ki artık. Yani olan oldu sonuçta. Ne fark eder?
Ya nasıl ne fark eder? Bak sen söylemezsen zaten bulacağım.
Ya Kerem, ya bir sakin olur musun önce? Biz seninle ne konuştuk bugün?
Ya Zeynep bunun konuştuklarımızla hiçbir alakası yok. Artık herkes ayağını denk alacak. Neden biliyor musun? Çünkü Kerem Sayır is back.
Ya Kerem.
Mert! Herkesi tiyatro salonuna şimdi hemen hadi. Ne bakıyorsunuz hadi?
Hadi. Hadi. Hadi hadi hadi. Aşağı. Kerem ne oluyor abi?
Ben bunun hesabını soracağım. Benim kız arkadaşımı hiç kimse rezil edemez. Anladın mı? Hiç kimse. Ne oluyoruz ya? Ha? Üç beş gündür yokuz. Herkes kim olduğumu unutuyor. Ben göstereceğim. Herkese güzel bir şekilde göstereceğim. Kerem Sayar kimmiş?
Bir dakika dur dur bir şey söyleyeceğim ben sana.
Ne?
Ya bir dur bir şey söyleyeceğim ama... Yani çok şey vermeyeceksin işte. Çok...
Ne?
Çok sinirlenme yani. Ya nasıl söyleyeceğim bilmiyorum ki oğlum.
Tamam o zaman söyleme Can. Tamam mı? Söyleme.
Oo, hoş geldiniz efendim.
Ne işin var lan senin burada?
Yapma. Aksesuarda giymedik bu üniformayı.
Ne diyor bu?
Abi sana söyleyecektim de işte. Bizim okula geldi bunlar.
Lar.
Bunun da kardeşi.
Neden söylemedin Melis'in yaptığını?
Ya sence söylersem ne olur biliyorsun değil mi? Kerem iyice delirecek. Ne yapar o zaman ona?
Ya iyi de bence söylemen gerekiyordu.
Yağmur. Yani şu an zaten çok gerginim lütfen.
Tamam, sustum.
Bak bir daha söylemeyeceğim. Kalk bu sıradan.
Gel de kaldır.
Aksel, bu sıradan kalk.
Ben de az önce söylediğimi tekrarlıyorum. Gel de kaldır.
Peki. Herkes sıralarını alsın, çıkıyoruz.
Ne?
Herkes sırasını alsın, çıkıyoruz hadi. Hadi.
Hay Allah'ım ya. Bayılıyorum bu çocuğun kafasına gerçekten.
Abi sen sınıfta mı kaldın ya?
Abi deme oğlum, o artık bizim sınıf arkadaşımız.
Seni okula geç mi yazdırdılar?
Yaşından büyük gösteriyorsun.
S B S'den kaç aldın?
Yanlış mı geldim ben?
Yok hocam, doğru geldiniz de Kerem abi sınıfları değiştirdi.
Siz biraz bekleyin. Ben müdür beyle görüşüp geliyorum hemen.
Aksel abi, bu konuları siz görmüşsünüzdür. Bana bu soruyu çözer misin?
Ha, çözelim bakalım. Aha, penguenler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.